Necati Mert. Projemizde Tkinter ve SQLite kütüphanelerini kullandık. Tkinter kütüphanesi bir de kullanıcı arayüzü oluşturmak ve kullanımı kolaylaştırmak için. SQLite kütüphanesi de bir veri tabanı oluşturmak ve tablo oluşturmak için kullanıldı. Burada veri tabanı fonksiyonumuzda ilk öncelikle bir veri tabanı oluşturuyor. Ondan sonra bu veri tabanını çalıştırıyor. Veri tabanının içine verilen bilgileri giriyor. Bu bilgileri kaydediyor ve bundan sonra bunu kapatıyor.
Merhaba, ben Barış Topraklı. Bu satırda metin karşılaştır sınıfı metin işlemlerini arasındaki karşılaştırma işlemlerini gerçekleştiriyor. Metin dosyalarındaki harf, kelime ve etkisiz kelime sayılarını hesaplıyor. Ayrıca en çok az kullanılan kelimeleri, ortak kelimeleri ve bu kelimelerin sayılarını tespit ediyor bu kod, bu satır. Kullanıcıdan dosyaları seçip yüklediği yükle dosya ve yükle dosya, yükle dosya 1 ve yükle dosya 2 fonksiyonları File Dialog modülünü kullanarak dosya seçme penceresini açar ve seçilen dosyanın içeriğini ilgili metnin alanına yazıyor. Print input fonksiyonu kullanıcının girdiği metinleri karşılaştırarak sonucu ekrana yazdırır ve bu sonucu veri tabanına kaydeder.
Merhaba, ben İdal Kapan. Projenin geri kalanında veri tabanı görüntüleme fonksiyonu oluşturuldu. Burada veri tabanındaki analiz sonuçlarını görüntüler, veri tabanındaki kayıtları listeleyerek kullanıcıya sunması sağlanır. Bir diğer fonksiyonumuz veri tabanı düzenleme fonksiyonu. Bu fonksiyonla veri tabanındaki kayıtları düzenleme ve silme işlemleri gerçekleştirilir. Bu fonksiyon içinde seçilen kaydın detaylarını gösteren bir pencere oluşturulur ve kullanıcıya düzenleme, silme seçenekleri oluşturulur. Son olarak Frame Main Loop fonksiyonu oluşturuldu. Tkinter arayüzünün ana döngüsünü başlatıp kullanıcının arayüzle etkileşimde bulunmasını sağlar. Bu fonksiyon arayüzün çalışmasını sağlayıp kullanıcıya etkileşim imkanı sunar.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi burada programımızın nasıl çalıştığını göstereceğim. Programımızı böyle çalıştırdığımızda bizden iki tane metin istiyor. Bu metinleri elle girebiliyoruz veya buradan dosya yükleyerek seçebiliyoruz. Şimdilik ben iki metin hazırladım. Bu iki metini gireceğim.
Bu iki metini girip onaylaya bastığımızda ilk önce sonuçlarımızı burada gösteriyor. Kullanılan kelime sayılarını, hangi kelimelerin kullanıldığını, ne kadar kullanıldığını, en çok ve en az kullanılan kelimeyi gösteriyor ve burada aradaki benzerliği gösteriyor. Ondan sonra burada veri tabanını görüntüleye bastığımızda burada veri tabanında bu bilgilerin kaydedilmiş olduğunu görüyoruz. Veri tabanını düzenlemeye bastığımızda iki dosyanın ne olduğunu görebiliyoruz ve bu dosyaları düzenleyebiliyoruz. İstersek bu veri tabanında bu bilgileri güncelleyebiliyoruz, istersek de silebiliyoruz. Şöyle sildiğimizde de gösterelim. Veri tabanında görüntüle dediğimizde tamamen yok oluyor bu veriler.